Şimdi bir yere gidiyoruz.
Neden su altında zihin kapısı açamadığımızı anlıyorum ama...
Evet arkadaşlar. Oyundan herkese merhabalar. Ah. Hayırım, sen aşağıda kaldın. Yukarı bakabiliyor muyum? Gel bakalım. Seninle çıkalım.
Bu dev gezegenin en güçlü
Aa, burası çok güzelmiş.
Yenilgiyi kabul ettiğiniz yer burası. Şuna da bakın. Kalamarus. Demek Dynamo ile çalışarak büyük balığın içine girdi demek ha?
Aha, tamamdır. Uhu, burası çok eğlenceli. Allah düştüm.
Kalamarus kendinden başkasına yardım etmez değil mi Kalamarus? İlk fırsatta Dynamor'ları bırakmayacaksın yani. Mesela şimdi. Ne dersin ha?
Uhu, geliyor musun? <clears throat> Allah yukarıda kaldı. Ay çok iyi oldum. Şimdi şu biraz yatayım. Kızım, kızım. Evet anne. Bu kuş yine benim yanıma geldi ama korkuyorum. Tamam gel kızım. Mar oyun salonuna gideceğiz. Romik niye takip ediyorsun kızı? Hmm, tamam neyse hadi. Ah yanlış dedim. Kızım gel hadi. Ay şurada bekleyeyim bari. Ay, bu neymiş be?
Burası efsanevi bir kahraman grubunun
Anne ya yine sevdiğim kuşum benim yanıma geliyor. Bıktım şundan. He, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. He. Kızım gel gel. Uf arkadaşlar, en iyisi ben sizi şey yapayım. Oyun salonunda arayayım. Yani açayım, bye. Of arkadaşlar, acaba kızım hangi oyuna girdi, bu mu? Bir sürü olabilir. Bunlardan birisi olabilir. <laughs> Neredesin kızım? Kızım neredesin? Bir dakika canım. Annem görmedi ama bu kuş hep yanıma geliyor. Bıktım. Annem anlayacak birazdan. Hemen kaçmam lazım buradan. Annem öbür tarafta. Bari şu kuşu besleyeyim. Yani su içireyim. Ay. Annem görmedi beni. Hemen kaçayım bari.
Bari şu hiç de beni bir rahat bırak. Şurada kalayım ben. Annem gelene kadar bari yatayım hatta. Yok yatayım. <gasps> Kamera vardı burada. Annem de her zaman görebiliyor beni. Aa! Ay kızım sanki evde. Cik cik Romik neredeydin sen ya? Ne? Cik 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 cik. Ne kızım evde mi? Nerede? Of. Bayağı sinirlendim. Kızım. Kızım neredesin? Of ben bari gideyim. Yalan mı söyledin? Neyse. Şu anda arkadaşım geldi arkadaşlar. Ar- Kanka video çekiyorum.
Aa, merhaba. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ne güzelmiş bu.
Ya kanka kızımı bulamıyorum. Polise mi şikayet etsek?
Aa, oy ne güzel ya banyo. Oh, bir rahatladım.
Bana.
Ne?
Sen şöyle duruyordun.
Aa, ne oldu sana?
Evet gel hadi. Gel şeye gidiyoruz gel.
Aa, dur kanka geliyorum. Viu.
<laughs> Polise gidelim.
Ay ne oluyor? Ne oldu? Hasta mı oldun?
<laughs>
Evet. Çıkamıyorum.
Evet dedim. Evet dedim.
Ben ah çıktım gel.
Gel kanka hadi gidelim.
Gel kanka.
Ya bak evin orada direkt önümüzde. Evine bakalım mı? Sen yerleştir hatta.
Dur ya benim evim çok çirkin.
<laughs> Bakayım. Ne var kanka?
Aa bir şey aldım ben.
Kanka?
Ne?
Bu ne?
Ya kanka dur ben ayarlayacağım ben ayarlayacağım ya kanka bekle.
<laughs> Tamam. Ayarlayınca bana söyle.
Tamam sen çık.
Kanka ben polise gidiyorum.
Tamam sen git. Ben burada hmm, evimi düzenleyeyim.
Kanka.
Ben de. Tamam evimi düzenley Ay düzenleyeceğim bekle.
<clears throat> Düzenleme bir.
Bir koltuğum var.
Kanka bir düzenleme.
Düzenliyorum kanka.
<clears throat> Kanka.
Sen de. Şimdi. Tamam.
Hı.
Güzelce bir düzenleyeceğim kanka.
Au bu ne? Au bu ne?
Ne?
<clears throat> Kanka bir yeri geziyorum ben.
Ne oldu kanka? Nereye kanka?
<laughs> Kanka bütün paramla ne alacağım biliyor musun? Yeni ev alacağım.
Yeni ev mi?
<clears throat>
Ay dur ya, bir tane.
Ben şurada saklanayım. Kanka beni bul. Neyse ben kaçayım.
Kankacığım benim işim var, görmüyor musun?
<laughs> Ay ev çok güzelmiş. Bir şey diyeceğim kanka, ev çok güzel. <gasps> Buzdolabına bak. Biraz şunu alayım. <laughs> Çalıyorum ben onu. Aldım yani. Sütümü geri aldım. Ne? Oo, enerji içeceği. Enerji içeceği. <clears throat> Bu ne? Kaç? Arkadaşlar ben müziğini kapattım. Neyse açıyorum. Çok güzelmiş ev. <laughs> Kanka. Çok güzel oldu ha. Çok güzelmiş pardon. Çok güzel oldu dedim yanlışlıkla. Kanka. Bir parti versene sen.
Bir dakika kanka, ben evimi düzenliyorum şimdi.
Şu neymiş ya? Ben şunu çok merak ettim. Çok güzel. <clears throat> Kanka.
Efendim.
Ben oyun oynuyorum.
Tamam kanka, sen oyna.
Nasıl oynuyorsun demiyor.
Biliyorum kanka.
Ama bana... Acaba beni ziyaret et dersen ne oluyor? Çok güzel. <laughs> Çok güzel burası ya. Sevdim ya. Aa, bu ne? Oynuyorsun değil mi? Ay korktum ya.
Kanka ya, ne yapıyorsun sen?
Kanka ben bir şey yapmıyorum. Ben yokum. Çok güzel. Parti yapıyorum parti.
Ne yapıyorsun kanka?
Kanka senin evine bastım. Sana şey çıktı. Güneş güneş demiyorum. Ay bakayım şuraya. Aa, Diyemiyorum.
Neydi
Ha, hani ha.
Mi?
Ha hani bir tane çocuk oluyor ya. Pinokyo'da bir şeyler yapıyor baba. İşte o. O oyundayım ben. Ama bir benzeri. Oo. Oo, bu ne? Aa, korkuyorum. Ben nereden geldim? Vallahi hatırlamıyorum. Buraya doğdum. Kanka seni bekliyorum. Çok güzelmiş koltuk ha. Ben kendi evime de almam gerekiyor bunu. <clears throat> Biraz şöyle. Gel bakalım seni öpeyim. Öptüm. Şöyle gel bakayım. Gördüğüm hemen kişiyi yiyeceğim ben. Kanka bir gelsene, seni yiyeceğim. Ya çok sıkıldım ben. Kanka.
Ne?
Ha, çıkamıyorum. Oyun dondu. Şaka şaka. Acaba dünyamıza gidersek kankamı görebilir miyim? Kanka.
Efendim. Evimiz düzenleme yapıyor.
Düzenlemesene.
Niye?
<clears throat> Olduğu kadar bakayım. Ne olur.
Dur kanka ya.
Hı.
Düzenleme yapıyorum.
Ne yapayım? Hmm. Oyun bonusu aldım valla. Aa, yanlış kişi yaptım. Kanka senin evin değişmiş.
Nasıl?
Allah.
Nasıl kanka?
Vallahi değişmiş. Neyse part ikiye gelin valla. Bay bay.